bin dokuz yüz doksan dört San Marino Grand Prix. Formula bir tarihinin en kara haftasıydı.
Cuma günü Rubens Barrichello iki yüz yirmi beş kilometre hızla körbe çarptı. Aracı havalanıp bariyerlere uçtu.
Cumartesi günü genç Avusturyalı pilot Roland Ratzenberger'in aracının ön kanadı koptu. üç yüz on dört kilometre hızla duvara çarptı ve hayatını kaybetti.
Ve pazar, efsane Ayrton Senna Tamburello virajına üç yüz on kilometre hızla girdi. Direksiyon kilitlenince duvara iki yüz on bir kilometre hızla çarptı. Süspansiyon mili kaskına isabet etti. Senna olay yerinde bilincini kaybetti.
O hafta sonu üç günde iki can kaybı yaşandı. Tüm dünya ekran başında sustu. Ama bu trajedi boşuna olmadı. F birde güvenlik devrimi başladı. İki hayat, üç gün ve pistte kalacak sonsuz bir miras.